Bugün Aygülcüğümün duvak mevlütündeyiz.
Bereketini gör bacım.
Paralar toplanıyor bugün. Hayriye verdi şu an.
Allah razı olsun. Hayriye'den 500 TL.
Evet.
Önü kapatma.
Hayriye'den 500 lira.
Önü kapatma.
Gelinimiz.
Bereketini gör, bereketli olsun, hayırlı
Oh.
Kahveni de koy anneciğim.
olsun.
Anne fincanını koysana.
Güle güle harca.
Çocuk da istiyor. Teyze sen unutmuşsun onu, şeyin fincanın altına koyacağım.
Ya.
Başına süsleyelim.
Yeni gelinimiz süzüle süzüle parasını topluyor.
Bir para koyacağım kurban. Annem ayrılamadı bizden.
Ben anlamadım bu düğünde takı toplamadılar mı bunlar?
Demek ki.
Ay.
Anne. Ah anne. Ah şöyle koydum mu tamamdır.
Ben çocuk da istiyorum.
<laughs> Çocuk da istiyor.
Ha, tamam al bacım. Ha.
Teşekkür.
Çocuğun da olur inşallah.
Bu bir alem ha.
İnşallah çocuğun da olur.
Çocuk istiyorum.
Çocuk istiyorum diyor, başka bir şey demiyor ya Rabbim. Bu kadın var ya.
Evleneceğim, evleneceğim.
Bu da benden. Allah hayrını göstersin.
Hayırlı olsun Aygülcüğüm.
Teşekkür ederim.
Duygularınızı alalım.
Hayırlı gelinler nasip etsin.
Duygularım.
Artık bununla bir küpe alırsın.
Benim duygularımı hiç almayın, hiç yok.
Bununla bir küpe alırsın Aygül'cüm.
O sussun, konuşmasın. Bu kadar.
Bu kadar.
Daha yok.
Bitti.